Ne vicdansız adam. Vurup kaçmış.
Arkadaşınızın düşmanı var mıydı?
Yoktu. Olamazdı zaten. Ya herkes Arzu'yu çok sever. Kaza değil miydi diyorsunuz?
Arzu hayatınızda tanıyabileceğiniz en iyi insanlardan biridir. Kimse için kötü düşünmez bile.
Sami, yani Sami diye birini gördünüz mü daha önce Arzu'nun yanında? Tanıyor musunuz?
Belki size bahsetmiştir. Sizin yaşlarınızda değil. Daha büyük biri.
Duymadık.
İlk kez sizden duyuyorum bu ismi.
Tamam, sağ olun. Tekrardan geçmiş olsun.
Sağ olun.
Geçmiş olsun. Ne diyorsun?
Bekleyin ben geliyorum.
Bir şey çıkar buradan değil mi?
Memur bey, bir dakika. Söyleyeceğim bir şey var. Bilmiyorum konuyla ilgili mi ama.
Sen anlat kardeşim. İlgisi varsa biz anlarız.
Yaklaşık bir ay önceydi sanırım. Okulda bir şey oldu. Arzu'yla bir gün bahçede oturuyorduk.
Çalıştın mı sen bu konuya? Çalış çıkar bence o.
Arzu! Sana kocamdan uzak duracaksın. Seni pişman ederim demedim mi?
Hanımefendi bir sakin olun, bir yanlış anlaş...
Yuvamı yıkmana izin vereceğimi mi sandın ha? Öyle elim kolum bağlı böyle izleyeceğimi mi zannettin? Vallahi seni parçalarım.
Hanımefendi, kendinize gelin. Yoksa polis çağıracağım.
Bana bak. Seni son kez uyarıyorum tamam mı? Kocamdan uzak dur. Bir daha onunla konuşmaya çalıştığını, ilişki kurmaya çalıştığını görürsem senin için çok kötü olur.
İyi misin? Kim bu kadın? Ne istiyor senden?
Kadını hatırlıyor musun peki? Yani esmer mi, sarışın mı, boyu, posu?
Bir 65 boylarında, sarı saçlı buğday tenli biriydi.
Bir dakika ya. Bu kadın mı?
Evet bu kadın.
Tamam sağ ol.
Filiz Hanım. Filiz Hanım. Neden kaçıyorsunuz?
Yok canım ne kaçması?
Seslendim duydunuz.
Ya e, <laughs> ben de kafamı kaldı. Kusura bakmayın dalgınım biraz.
Nereye gidiyordunuz?
Başsağlığı için geleni gideni bitmedi bir türlü. Hani insanlara sürekli aynı şeyleri anlatmaktan çok yoruldum. Ben de biraz uzaklaşıp kafamı dinlemek istedim.
Önce emniyete gitmemiz gerekiyor.
Neden ki ben ifademi verdim?
Filiz Hanım buyurun. Gidince öğrenirsiniz.